Komik ya.
Bak bak şu, şuna baksana Tuğkan, yukarı çıksana bak bak şezlonglara bak ne olur. İn aşağı bak şuna. Bak şu.
<laughs>
Çok <chuckles> Çok iyi yapmışlar.
Ya.
<chuckles>
<laughs> Teyzeye bak.
<laughs>
<laughs>
Harbi yaşandı bu ya. Bak oraya koydu bak.
Evet, evet.
Güzelleri kaçırdı. Ya bakacağım ben bunlara. Şu an öylesine bakıyorum ya.
Şu an şu an hatları bunlar ya genel.
Bunu böyle tadını çıkartarak bakarız bunlara tek tek.
A, bak yukarıda bir tane daha var.
A, ele bak.
Bak bu işte.
Hımm.
Şeylerin, Porçay'ın yapmak istediğini yap.
Aynen.
Yana mı kayıyor bu? iki ne? Ha, iki de kendisi.
Ha bu.
Var.
Aynen. Bu da güzel oldu. Bunun üstündeki don't bu arada bunun üstündeki don't da vardı son anda.
Bu da çok güzel oldu.
Güzel bir don'tumuz da kaldı aslında bitişe. Hani meme'imizin de son hâli vardı o.
Aynen.
<clears throat>
Mangonuz. Oğlum o mango değildi, o limondu.
Mangomuz. <laughs> Mango değil o, limonuz o. Bakalım. Ha buradan yürümüşler. Ama Fransızlar arası iyi drama çıktı ya.
Evet, evet.
A!
Bak gördün mü? yüz sekiz K ne oğlum?
Ama community çok ortak davrandı bu noktada.
No, mango yok. Bunlar hep dünkü dramalar.
Evet, hep dünkü Fransa'nın mevzuları bunlar.
Ay bunlar hep otuz yedi dakika falan diyor oğlum.
Niye o zaman şu an notu bunlar? Dünden kalan şeyler hep Fransa şeyi.
Bak şunun bu, bu değil bu değil.
A, o ne?
Bakın şimdi.
Ha, onun bizim versiyonu var.
Ee, onlara işte tek tek bakacağız. Onlar çok güzel. Çok güzel. Ben yanlış bir filtrasyondan bakıyorum galiba.
Yo, hat şu anda bunlar herhâlde.
<clears throat>
Ay, hatta gün var mı?
Yok, o genel hat yani işte. Çok mesela dün atılıp bugün parlamış da olabilir.
Sen şu an bu haftaya bakıyorsun.
Biz dünküleri açsak dünküler, dünkülerde dehşet şeyler var arkadaşlar.
Gün seçebiliyor musun? Yedi günlük, bir günlük.
Bunlar hep yeni. Baksana otuz dakika önce, on beş dakika önce. Bak bunlar işte.
A, bu eleştirildi de. Açıklandı ama sıkıntı yok yorumlarda.
Evet, açıklandı. Önceki dramalar bunlar. Bunu yapan kimse o biraz tepki gösterdi. Tepki aldı daha doğrusu. Evet. Bunlara tek tek bakacağız. Vallahi güzeldi ya. Bizle alakalı olanlara çok güleceksiniz ya. Çok böyle mutlu olacaksınız görürken.
A, yukarıdakini açsana bir Doctor Strange'i.
Ne o?
<chuckles> Bu şu anki olay için işte.
Evet.
We are in the endgame now. Thanos şıklattı. Yarı yarıya gidiyor.
Hmm.
<chuckles> Güzelmiş.
Sizin arşiv, arşiv değil ya, buradan gideriz biz. <laughs> Bak.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Yalnız biz hiç dağılmadık tam.
Evet, biz dağıttırmadık bile bu arada.
Biz dağıttırmadık. <laughs>
<chuckles>
Ki her kurtulduğunda çok daha iyi ya.
<laughs> En sonuncusu. <chuckles>
Biz bunların hepsine dün baktık. O kadar güzel şeyler var ki. Bak bu. Pikselleri çok önemseriz. Dur bakayım. Şimdi o alanlar gelecek. Ya da gelmeyecek. We must take the void back.
Bunlar Void'çiler
E, Void'çiler bunlar. Ulan Void'e karşı harbiden iyi, iyi hamlelerde bulunduk.
Evet. <chuckles>
Bu da olmadı hiç. Aa o pardon.
<unintelligible> Eee, anladın
Bu, he, bu
Eee
mı?
tamam anladım anladım.
<chuckles>
Evet.
<chuckles>
<chuckles>
<chuckles> Alman bayrağına bak.
Şuna tıklamak istemiyorum, ne çıkacağını bilmiyorum çünkü.
Ne olur ne olmaz abi, evet.
Tıklamayalım ona. <laughs> Çok iyiymiş. O sular da hep direndi ha.
Ah, bunu gördün mü?
Bu ne?
Baş
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yok artık.
Don't. Hep keşke böyle birlik olsak. A yazmış biri. Oluruz oluruz. Bakalım. Ya dün bir sürü şey gördük. Nerede onlar?
İşte onlar dününkilerdi ya. Şimdi toptan bakacağız mecbur yarın öbür gün.
E topa gidelim, aşağı inelim.
E, istersen öyle yap ya. Zaten orada da belli bir yerden sonra full güzel postlar var mesela bizim o gördüğümüz.
Oo, oğlum bitiyor lan.
Alt yarı bitmiş. Bunun biz bakınalım bir yandan so son pikseli yakalarız.
Bak şimdi tap diyeceğiz. Gün ayarlayabiliyor muyuz? Yok.
İşte yani evet maalesef hani son kırk sekiz saat falan yok.
This week diyeceğiz o zaman.
O zaman komple top oluyor işte.
Tamam bak şimdi. Biz dün neredeydik? İn biraz.
<clears throat>
Ha ama inmiyor işte daha fazla. Aa, iniyormuş.
Bak enough var zaten top'ta.
Yok inmiyor.
Nasıl ya, olur mu öyle?
İnmiyor.
Nasıl inmesi lazım?
Yüklemiyor.
İnmiyor.
İner abi.
All yapınca iniyormuş. Ben...
Tamam all yap. Ha this week ha all yani bu sene olanların hepsi bu hafta oldu zaten.
Yani evet.
Bakalım. Hep şu göt çıkıyor karşıma ya. Heh.
Savun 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 savun.
Bak bu zaten N P.
Buralar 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 buralar.
Red on white.
Savun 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 savun. Cooldown beklettiler. Biz daha büyük avantajı geçeceğiz. Merak etmeyin. Destek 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 destek.
Bitecekler. Bittiklerinde komple bitecekler ve biz rahat rahat temizleyeceğiz.
Aynen öyle. Beyazları Hilale ve yıldıza.
Now we have to bust the shape.
Ben de geldim ya.
Haydi.
Guys, we have to bust the shape, boys.
Yok. Pes etmek yok. Pes etmek yok.
How many? Dude, how many? It's fucking bots, I'm telling you, it's fucking botos.
Haydi. Sesiniz korku sansın lan. Haydi.
Adam bot diye ağlamaya başladı.
Ya tamam bırakın bırakın tamam arkadaşlar. Haydi.
Allah'ım çok gaza geldim, ağlayacağım.
Ya. Ya.
O beş dakika sonrası on dakika sonrası mevzusu da çok güzel olmuş
Evet, beş dakika sonrası on dakika sonrasını koymuş. Direndiler, on dakika sonra abandılar.
Bu arada arkadaşlar hepinize genel bir tebriği de ben şöyle söylemek istiyorum. Ee, evet o programlar belki işimizi çok kolaylaştıracaktı ama biz onlar bile olmadan yaptık bunu hepimiz.
Evet.
Hepinizin eline sağlık o açıdan.
Yani birazcık o direncimiz de oydu. Hani herkes söylerken böyle hep üstünde durmamızın sebebi de oydu biraz.
Mesela hani- Evet. Hani o suya falan baktığınızda mesela ben saygı duyuyorum. İsteyen istediğini yapsın. Ama onların o kadar rahat direnmesinin sebebi oydu. Biz öyle bir şeyimiz olmamasına rağmen direndik. Ne bottu ne böyle bir programdı falan çok yani harbiden elinize sağlık.
Harbi elinize sağlık. Çok enteresandı ya.
Bilek bilek.
Allah affetsin.
Burada çok ofansif şeyler var arkadaşlar. Bir ara bakarsınız. Ben bu algoritmayı anlamadım ya. Yani bu, bu biraz şey <laughs> ofansif. Bunu, bunu ayıp olur şimdi.
Çok gülmüş.
Hadi şey yapmayalım o kadar. Ya çok güzel şeyler var. Nerede onlar? Biz dün yardıra yardıra güldük. Arka arkaya kendi kendine çıkıyordu hepsi.
Toptayız ya. Şimdi çok post var abi. Bütün postlar burada şu anda toptaki.
Evet. Hala şey yapmadılar mı?
Döner.
<laughs> bu da, bu da elli bin almış lan.
Şimdi bak yeni postlarda bir tane daha var böyle. Döner üç nokta. O da çıksa çok komik olur hani böyle iki tane döner.
Çıkar kesin ya. Şu adamları soya soya bitiremediler ya.
Çok karma atıyor. Bakalım.
Bak bu mesela bize karşı milletin aslında ne kadar iyimser yaklaştığının ilk postlarından biriydi.
Evet. İlk postlardan biri bu. Aslında nasıl üzüldüğünü söylüyor burada. Biliyoruz. O kadar çok post var ki baksa daha kırk bin like'a indi yani. Tamam, buralar o kargaşanın başladığı yerler olacak bak ben biliyorum. Ayıkladık zaten bunları da. Bir tane daha var bundan.
Bu az önceki.
Az önceki pardon bu. Bak adamlar burada yırtınıyordu bak. Yani şunun ucuna kebap yapmak istiyoruz. Bunun anlaşmasını yaptık yeter artık.
<chuckles>
<laughs> Kanada ya.
Bir Kanada bayrağını gördün mü?
Kanada'nın bayrağına bak.
Kanada büyük meme oldu ya.
<chuckles> Gördün mü?
Silivri Mahmut yazmış. Bu Reddit sitede de bazen böyle çalkalanıyor mu çıt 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 diye.
Evet, titriyor.
Evet, şu an <unintelligible> Bak bu çok beğenildi mesela.
Bak bu da ne zaman bir gün öncenin. Bak bu artık high level bir yani yüksek level'da bir tas, şey detay çalışması. Great job Tur- Turks yazmış. Tebrik etmişler bizi.
Bu da öncekinin ilk yapıldığı anı.
Bu da evet ilk yaptığımızın. Etkinliğe bakacağım şimdi. Aga be. Öyle gidiyor arkadaşlar. Oturun sabaha kadar bakın yani. Alttaki yorumlarına bakın. Buralarda çok enteresan yorumlar var arkadaşlar. Aa, bunlara bakacağız ya ben öyle rahatladım ya şimdi şey yapıyorum. Sürekli e, böyle hızlı hızlı geçiyorum işte.